gel biz gidelim gel, gel gel gel. Uy, ne oldu da karar değiştirdin şimdi ha? Ya He? ben düşündüm de kız kasap ismet ne ki yani ne olsun Allah seven ya. Hem bilirsin benim şazimentim öyle kolay kolay her kişileri beğenmez. Kusura kalma da Ayfer şazimentin artık birini beğenme yaşı çoktan geçti. Biri onu beğensin de öpsün başına koysun. Ha buralara kadar gelmişiz. Ben bu adamı görmeden gitmem. Sen bilirsin. Yol orada istemiyorsan dön geri. Ben gidiyorum ha bu adamı görmeyeyim. Yadigar. Yadigar. Dur bekle kız geleyim. E haydi haydi. Bismillah. Ha burası. Ne kadar sabırlar aman. Ne kadar sabırlar. Ah Şaziment, ben olaydım da başımı göğsüne, başımı göğsüne koyardım. Ah Şaziment... Buyurun, siz ne istemiştiniz? Göğüs. Yes. tavuk göğsü istedik biz. Uşuk bize oradan tavuk göğüsü veriver. Hadi bakayım. <laughs> Maalesef bizde benzet yok ablacığım. Şu karşıda tavukçu var. Oradan alabilirsiniz. Uy biz yanlış geldik de kusura kalma. Haydi hayırlı işler. Ayfer yürü haydi. Tutuldu <laughs> Ayfer. Duymadın mı? Yürü takit alın. Bu kazançlar. Hayırlı işler. Sağ <laughs> <laughs> <laughs>